Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber korku videosu izleyeceğiz. Uzun zamandır şey yapamıyoruz. O yüzden arkadaşlar bir dakika şu kamerayı şöyle bir getireyim. Uzun zamandır video çekemiyoruz. Çünkü kanalımız bir kapanmış, bir geri gelmiş. O yüzden. Yani aşağıdan ses geliyor çünkü aşağıda şey çocuklar şey yurtta şey yapıyor. O yüzden. <coughs> Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmayınız. Kart videolara gelsin mi arkadaşlar? Ben şu an yorulmaya çalışıyorum. Şunu açayım, sırf kadını. Arkadaşlar yine reklamlar, yine reklamlar, yine reklamlar.
Peki şu eleman nasıl içeri
Vallahi. Neyse.
Sırbistan'da yaşanan çok garip bir olayın videolarını izleyeceğiz. Bir kadın var, bu kadın deli gibi bir şey ve gece yarıları sokaklarda dans ediyor.
Bir dakika.
Biraz ürkütücü bir video ama izlediğiniz zaman anlayacaksınız. Aranızda görmeyenler vardır belki. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini
Bir dakika. Arkadaşlar şimdi ne yapalım biliyor musun? Biz sizlerle beraber susuyoruz. Siz izleyin.
istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale
Bu arada biz de bilmiyoruz. İlk defa izliyoruz.
getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, ilk video bu şekilde. Sokak ortasında gördüğünüz gibi dans eden bir kadın var. Sırbistan'da yaşanıyor bu. Gecenin bir yarısı sokakta dans ediyor ve kameraya çeken kişiye saldırıyor bir anda. Çok garip. Türkiye'de böyle bir şey yaşıyor olsam ne olurdu bilmiyorum.
Evet.
Bak yine böyle tren raylarında dans eden bir kadın.
Dans edelim.
Abi bu ne ya? Bu garip bu olay abi. Baksana, çok garip olaylar. Yine garip bir video. Yine okla gösteriyorlar. Burada dans eden bir kadın.
O ne la?
Ne oluyor?
Oha ya.
Bak saldıracak, saldıracak, git. Saldıracak, alo. Bu arada eğer bu kadınla ilgili video çekmemi istiyorsanız, yani dışarıda ara bunu, buraya git diyenler varsa bu videoya bayağı like ve yorum bekliyorum. Yine gecenin bir yarısı. Ya abi ne bu? Ne yapıyorlar bunlar? Çok garip ya. Ne yaptıklar? Bak bak bak, kameraya döndü bak. Abi kaç kaç kaç. Üstüne saldıracak o senin, kaç.
Lan kaçsana.
Aa saldırmadı. Saldırmadı. Gördü kamerayı. Hayır geliyor. Oo video bitti burada. Ananı satayım, çok korkunç. Evde kimse yok, altıma sıçacağım şimdi. Eyfel Kulesi'nin arkasında mı yapıyor bu ne? Eyfel Kulesi gibi bir şey var orada. Abi çok garip ya. Bu olayların hepsi Sırbistan'da yaşanıyormuş ama farklı ülkelerde de görenler olmuş.
Burası Eiffel Kulesi galiba arkadaşlar.
Bak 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 bak, kameraya saldırıyor hemen.
Çünkü şurada Eiffel Kulesi var galiba.
Kameraya baktıkları an kaydı kapatmışlar.
Azıcık çekme, sıkıştım.
O anları da izlemeyi tercih ederdim. Burada da bak yine sokağın ortasında gecenin bir yarısı. Durduk yere dans ediyor. Ve TikTok'ta bu videolar bayağı viral arkadaşlar. Yani girip siz de izleyebilirsiniz. Bir sakıncası yok. Sırbistan'da böyle garip bir olay yaşanıyor şu an. Ve bu kadın Sırp bir kadın. Zaten Sırbistan dediğimden anlamışsınızdır. Bak bir evin önünde yapıyor dans. Bu sanırım Bak seslendi. Ha, saldıracak. Gördü gördü. Gördü gördü. Kaç gördü. Kaç. Aa, görmemiş. Görmemiş, süper. Sese doğru geliyor sanırım. Birisinin evinin önünde yapıyor. Ve bunu kendi evinin önünde görenler var. Birazdan onların videosunu da izleyeceğiz. Çok garip videolar ya. Bak burada da yine birisi balkondan çekiyor. Sokağın ortasında böyle çıkıyor. Gecenin bir yarısı dans ediyor. Ve genelde çöp kutularının önünde yapıyor bunu. Bak gördüğünüz gibi orada da bir çöp kutusu var. Ve genelde çöp kutularının olduğu bölümlerde dans etmeye başlıyor bunlar. Bak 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 birine saldırıyor. Alo. Aa, vallahi kadına saldırdı. Umarım bir şey yapmıyordur he. Çünkü ben duyduğuma göre bu kadının bir yerinde bıçak varmış yani ve bir ses duyduğu zaman bıçakla saldırmaya başlıyormuş. Bak sokağın ortası, bak görüyor musunuz? Bak direkt sokağın ortası ve evinden çekiyor. Kendi kendine dans ediyor. Kafasında bir kask var. Bak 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 şuna bak. Aa, aa kamera. Aa! Oo, çok korkunç. Devam.
Yüzünü gördük arkadaşlar.
Bak. Bak şuna bak. Allah'ım.
Ve ilk defa sırf kadın yüzü görüldü. Evet, sırf kadın yüzünü gördük arkadaşlar sizinle beraber.
Bir de böyle şey ormanlık alan gibi ağaçlık alanların yanında falan da yapıyorlar.
Bu dünyada ilk olabilir, sırf kadın yüzünü gördük çünkü.
Aşırı ürkütücü. Gelen yorumlar zaten apayrı. Bu sanki biraz kurgu yapılmış gibi.
Bak burada da gördük.
Bu ne? Allah. Kamerayı gördü. Bak bak saldırmaya başlıyor. Dayanamayacağım. Evde kimse yok. Çok korkunç. Evet. Yürüyor bu. Dans etmiyor bu. Yürüyor. Dans ederek yürüyor. Aa, kadın çekiyor. Seslenecek mi acaba? Aa bak dans etmeye başladı bak. Bak durduk yere dans ediyor. Aha. Aha gördü.
Seslendi.
Duydu. Arkasını dönecek şimdi. Bak bak gördünüz mü?
Dedim ya.
Elinde bir şey var, saldırmaya başlıyor bak. Elinde bir şey var, hemen saldırmaya başlıyor. Gördünüz mü? Bu farklı bir videoymuş. Bu şey değil. Dans eden kadın videosu değil ama birinin evine girmiş garip bir yaratık. Uyurken mi çekilmiş?
Euzubillahim.
Kamera kaydı mı çekilmiş? Ya of, ben böyle şeyleri izlemek istemiyorum ya. Yani bu o Sırp kadın mı acaba diye düşünüyorum. Umarım değildir. Allah Allah.
Yavaş kapıyı kırdın.
Kapının oradan girecek şimdi, göreceğiz var ya. Ne oldu? Gitti mi? Ya bakma öyle ya. Vallahi çok korkunç duruyorsun. Alo. Ananı. Üzerimize geldi, Allah kahretsin. Bir video daha. Bak gördünüz mü?
Nane yedin.
Yolun ortası. Bak durduk yere dans ediyor yine. Hiç gündüz video yok. Bak seslendi. Bak. Bak sesi duydu. Bak. Bak bak bak. Bak. Bak koşmaya başlıyor direkt, gördünüz mü? Hemen saldırmaya başlıyor.
Aha yedi.
Sesi duyduğu an saldırıyor abi.
Kanka valla ikinci video çekeceğiz mi?
Aa çok kötü bir şey bu.
Bir tane daha çekeceğiz.
Ben kendimi böyle bir riske atar mıyım diyeceğim de atabilirim mi?
Arkadaşlar bunu söylemeyi unuttum.
Sizin için atar. Bir arkadaş çekiyor yine video.
İkinci video çekelim mi? Part 2'yi.
Bir şey gördüm diyor yolda giderken.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hayır, bu videoda ikincisini.
Bu videoda akşam bir 8 gibi bir video daha gelebilir.
<laughs> Aa çok tuhaf. Bu harbiden o. Bu Sırp kadın o işte.
Şey videosu. Futbolcusu. Arkadaşlar durduruyorum. Futbolda şimdi kadrom kötü oldu. Annem oyunu silmiş. En baştan başladım ama kadrom yine de iyi yani.
Bak duydu sesi. Kameraya dön.
Bayağı bir uzun zaman oldu sileli.
Abi çok korkunç bu. Alo.
Ama olsun.
Aa! Arkadaşlar evde kimse olmadığı için bu kadar fazla tepki veriyorum.
Maçlarımı atladığım zaman gözüküyor. Olsun.
Çünkü korkuyorum. Bağırmam lazım. Bak burada bir kadın video çekiyor evinde.
Ronaldo'yu aldın ya zaten. Başka Ronaldo attım.
Ben bir şeyler gördüm diyor. Sokakta diyor. Bak gidiyor böyle. Ağlıyor bir yandan. Bak. Bak görüyor musun? Bir anda evinin önünde dans eden birisini görebilirsin böyle. Bak bir de görüyor. Çok garip ya. Arabayla geçerken görüyor bunlar da. Normal yolda gidiyorlar. Video çekiyorlar. O arada böyle bir şeye rastlıyorlar. Ne olacak? Aha gördü. Vallahi gördü. Bu saldırmayan cinsten sanırım. Bak patlayan video da bu.
Evet, patlayan video.
Bak çöpler var, görüyor musunuz? Çöplerin önünde dans ediyor ve bu kadın burada patladı.
Bayağı bir şey yapmış. Bayağı bir patlamış video izlemiş.
Bu olay bu videoda patladı. Bak yine.
Da bugün 10 tane video var.
Bak arkadan bağırıyorlar. Abi acaba düşünüyorum şöyle bu videoların kurgu olma ihtimali var mı falan diye de yani kim gecenin bir yarısı çıkıp sokağın ortasında çöpün yanında dans eder ki?
Arkadaşlar AK Parti arabası geç.
Bak yine.
O ne?
Bak bak durduk yere dans etmeye başladı bak bak bak.
Onu normal vatandaş zannettim.
Aa bak bir dakika, bu kaçan cinsten, bu saldırmıyor, kaçıyor bu. Sokağın ortasında ya, bu ne?
<gasps>
Aha. Hayır saldırma. Saldırma lütfen, saldırma. Bak elinde bıçak var, gördünüz mü? Bak elinde bıçak var. Size dediğim olay bu işte. Bak tekrar izleyin. Bak. Bak sesi duyuyor bak. Bak. Bak duydu. Gördü. Bak elindeki bıçağa bak. Bak bak bak, gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Elinden bir anda bıçak çıktı. Yani bu kadın elinde bıçakla çöp kenarlarında dans ediyor ve birisi ona...
Biraz zoomlasana bir. Video orasını zoomla
Bak
Bir dakika
görmez
duydu.
arkadaşlar.
olabilir.
Gördü. Bak elindeki bıçağa bak. Bak bak bak, gördün mü? Elinden bir anda bıçak çıktı.
Bir dakika. Dur.
Geçtim biraz arka.
Bak tekrar izleyin. Bak. Bak sesi duyuyor. Bak. Bak. Bak duydu. Gördü. Bak elindeki bıçağa bak. Bak bak bak, gördün mü? Elinden
Bu ne arkadaşlar?
Kasap bıçağı.
Bu ne?
bir anda bıçak çıktı. Yani bu kadın elinde bıçakla çöp kenarlarında dans ediyor ve birisi ona seslendiği zaman, ki insanlar seslenebilir sen ne yapıyorsun burada falan diye. O anda bıçağını çıkarıp saldırmaya başlıyor. Bak bu ne? Evinin odasında. Bak mesela bu kurgu olabilir mesela.
Yok yani evin odasına giremez.
Böyle bir şeyin doğru olduğunu düşünmüyorum ben. Bak birisi giriyor oradan dans etmeye başlıyor. Bu videonun ben kurgu olduğunu düşünüyorum ama diğerlerinin kurgu olduğunu düşünmüyorum ben pek.
Ya bu şey zaten ya.
Bu biraz kurguya benziyor. Ama 1,5 milyon izlenmiş.
Onu zaten bilmişler zaten.
Bayağı izlenmiş. Bak bence en ürkütücü ve en korkutucu video bunlar. Bak. Anne, kız çocuğu, bir çocuk daha var orada ve o çocuk garip hareketler sergiliyor. Bak havaya uçmaya başladı çocuk. Bak bir şeyler oluyor çocuğa. Ve kaçıyorlar. Sen çocuğunu bırakıp nasıl kaçabilirsin? Bak yine aynı oyun oynuyorlar. Bak şimdi. Bak çocuğa bir şeyler oluyor yine. Bak boynunu tutuyor böyle. Şöyle yapmaya başladı. Bak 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 çocuğu çeken birileri var. Bak bak bak. Aa.
Çocuk lanetlenmiş.
Çekiyorlar, birisi çekiyor çocuğu. Bak kaçıyorlar abi, niye yardım etmiyorsunuz? Alo, bak çocuğa bir şeyler oluyor.
Oğlum o ne lan?
Bak bence en ürkütücü video bunlar abi. Çok garip ya, bu nasıl olay ya? Bak arada böyle durup kadından ayrı palyaço videolar da görebilirsiniz. Bak görüyor musunuz? Sokağın ortasında bir kol salıncak ve bir palyaço. Aa, palyaço gitti lan. Kayboldu bir anda. Hayırdır? Ananı satayım. Aa, çok korkunç. Bak şuna baksana. Bu ne ya? Bu ne abi? Çok garip video. Bak bir kız çocuğu. Bir şeyler oluyor. Garip bakıyor etrafa böyle. Şöyle bakıyor. Bir şey olacak yani çocuğa belli. Bak. Birine odaklandı kaldı. Gülmeye başlıyor. Çok garip bir gülüş bu. Bak bir şeyler oluyor. Sanki kendi yapmak istemediği bir şeyleri yapıyormuş gibi. Ne oluyor? Bak gitti bir anda modu. Bak bir anda gülüyordu. Sonra bir anda böyle oldu. Abicim iyi misin? Alo. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Abi
Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız
arkadaşlar zaten video bitti. Like atmayı ve abone olmayı tekrar unutmayın. Hatırlatıyorum, sizleri seviyoruz. Bay bay.